Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yan hesabımda yaklaşık bir, bir buçuk saattir, bir saattir aynen bir saattir biriktirdiğim kutularım var. Bunları açabilirim ama buraya kadar gele buraya kadar gelebilirim ya da şimdi açayım. İkisinden biridir. bir, iki, bir, iki, bir, iki küçük, iki büyük, aslında üç büyük çünkü kupalığında da biriktirdim. üç büyük, iki küçük, bir mega var. iki mega olsa iyi olur ama yani şu da olsa. Ama bunu da tek açarım artık. Açmaya başlıyorum. Çıkmadı be. Çıkmadı. Zaten bunlardan beklemiyorum. D boss mega kutu asıl. Çıkmıyor. Büyük kutu. Evet. Arkadaşlar geldi. Baba dört. Be. Çıkmadı ya, çıkar diye bekliyorum ben. Büyük ihtimalle oran da artmadı. Oha, onlar nereden geliyor? Arttı. Oran artmış. bin iki yüz yirmi bir olmuş. bin yüzdü bin iki yüz olmuş. Ama karakter çıkmadı abi.
Neyse. Kendi hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Hesabıma girdim. Bu arada ben Rosa kostümünü alamadım. Zor abi, nasıl alayım? Yani alamadım işte. elli iki. Ooo, bak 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 bak. Almayacağım. Bunları zaten alamam. Bu hesapta bana hiçbir şey çıkmıyor.